Şeriatçı demek, Kur'an'a inanan demek. Yani Kur'an'a inanan herkes şeriatçıdır. Olmak zorundadır. Aksi takdirde sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri fettebi'ah. Biz seni şeriat caddesi üzerine, emri dinden olan, dinle ilgili bir yolun üstüne koyduk. Yolun adı şeriat. Habibim sen ona hakkıyla tabi ol. Ve lâ tettebi'a ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Bir şey bilmeyen, yaratmaktan haberi yok. Kendi yaratılmış, nasıl yaratıldığından haberi yok. Anasının karnında 9 ay durmuş, nerede durmuş haberi yok. Erkek miyim, dişi miyim haberi yok. Siyah mıyım, beyaz mıyım, güzel miyim, çirkin miyim, uzun muyum, kısa mıyım, hiçbir şeyden haberi yok. Dünyaya gelmiş, ondan sonra biraz büyümüş etmiş, aklı başına gelmiş, Allah'ı beğenmiyor, Kur'an'ı beğenmiyor, şeriatı beğenmiyor. Bunlardan daha esfel adamlar var mıdır? Bu bilmeyenlerin nefislerinin arzularına tabi olma. İsviçre'den bir kanun alır, İtalya'dan bir madde alır, Amerika'da, Avrupa'dan bir şey alır. Yamalı bohça gibi bir şey çıkarttılar meydana. Şimdi yönetemiyorlar. Çünkü neden? Don lastiği gibi bir yandan buradan çekiyorsun gidiyor, buradan çekiyorsun gidiyor. Caydırıcı cezalar yok, önlem yok, bilmem ne. 100 sene oldu. 100 sene olduğu halde şu anda suç oranları patlamış. Hapishanelerde doluluk orandan dolayı her yere hapishane yapsam müşteri var. Efendim, her gün cinayetler, bıçaklamalar, gasplar, suç oranları, uyuşturucular vesaireler dünyanın en yüksek seviyeli ülkelerine dönmüş. Nasıl yöneteceksin bunu? Adamı hapse atıyor. Ondan sonra adam adam öldürmüş. Bunun hapiste ne iş var? Bunun yeri neresi? Mezar. Veleküm fil kısas hayatun. Öldüren öldürülecek. Yoksa hayat yok. Katil nasıl yaşar ya? Öldüren öldürülecek diyor Kur'an. Hadi bakalım. Kısas yapsalardı PKK mı kalırdı? PYD mi kalır? Şimdi dağlardaki PKK, PYD bile teslim olmak istiyor. O kendili adamlarından kaçamıyorlar. Çünkü kaçtığını bilseler yolda onlar vuruyor. Başarılı bir operasyondan kaçmak istese, yani kaçabilse çoğu kaçacak. Ama bir de kendi işlerinde tarıyorlar. O niyetini anladıkları zaman seni zaten oradan çıkartmazlar. Bazıları kaçmayı başarıyor falan işte görüyorsunuz askere teslim oluyorlar falan. Ama idam yok.
9 tane askerin kanına girmiş. 10 tane polisin kanına girmiş. Ondan sonra ancak operasyon yaparsan, MİT'in şimdi başarılı operasyonları oluyor şeyde, Kuzey Irak'ta falan. Operasyon yaparsan orada leşini çıkarıyorsun, orada bir şey yok. Ama adam teslim olursa, geliyor buradaki kanun maddelerinde ne yok? İdam yok. E sen 10, 20, 30, 40 bir bomba atmışsın, 100 kişi ölmüş ya. Ama biz onu bakacağız. Yaşarsa, Apo'ya baksana, gebermek de gebermiyor arkadaş. Apo'yu benden iyi bakıyorlar. Tabii, benim doktor, moktor hepsi eğreti. Kendim arıyorum doktoru, ilaç yazdırıyorum kafadan. Doktor da kafadan yazmıyor tabii de, hastalığıma göre yazıyor. Yani beni kimse bakmıyor ki bana. Beni hiç şeker 300-500 alıyor gidiyor, iniyor, çıkıyor bilmem ne. Size göre ben önemli bir adamım göya. Ama hiç. Ya bu adama bakan var mı ya, bunun ilacını veren var mı bilmem. Kendi kafama göre takılıyorum. Apo'yu orada nasıl bakıyorlar el bebek gül bebek. Kaç sene oldu? 25 seneyi geçti herhalde. Çeyrek asırı geçti ya. E bu adam orada ölür mü? Her dakika doktor var. Her dakika tansiyon ölçüyor, her dakika şeker ölçüyor, her dakika özel. Özel bakım. Bebek katili. Adını ne koymuşlar? Bebek katili. Bu kadar bebekleri, masumları, bu kadar insanı öldürmüş. 30 bin, 40 bin sayılarından bahsediliyor eskiden beri. Şimdi kaça çıktı bilmiyorum, yeni hesap. Devamlı her hafta şehit var. Kaç tane asker polis şehit var. Devam ediyor yani. Sen bu adamı böyle yaşatırsan dışarıdaki de ne der? Der ki arkadaş zaten yakalansak da bedava bakacaklar. Onun için yapabildiğimiz kadar yapalım, öldürebildiğimiz kadar asalım, keselim, bombalayalım. Ondan sonra da içeride düşersek yatarız aşağı. Böyle bir kanunlarla suçu teşvik eden, efendim, suçluyu, suçlunun haklarını masum insanlardan daha fazla savunan, suçlunun hakları daha fazla. Avukat hakkı, şu hakkı, bu hakkı, ziyaret hakkı çık, girdisi çık. Birçok bazı özgürlerde o kadar hak yok. Peki sen bu işi düzeltebilir misin?